Dünyadaki insan sayısı şu anda sekiz milyardan fazla. Peki size bundan yaklaşık yetmiş bin yıl önce atalarımızın neredeyse yok olduğunu söylesem? Tüm dünya üzerindeki insan nüfusunun sadece iki bin kişiye kadar düştüğünü hayal edebilir misiniz? İşte şimdi size o anları anlatacağım. Bu, insan soyunun neredeyse tükendiği, insanlığın belki de en büyük sınavıydı. Bu Nakumo, milattan önce yetmiş dört binli yıllarda Afrika'nın güney kıyılarında yaşıyor. Nakumo ve ailesi büyük bir yanardağ patlamasının ardından hayatta kalmaya çalışan küçük bir topluluk. Nakumo, sabah uyandığında mağaranın içi karanlık ve soğuktu. Ateş gece boyunca sönmüştü ve etraf buz gibiydi. Mağaradan dışarı adımını attığında güneş gökyüzünde zar zor görünüyordu. Toba yanardağının külleri hala gökyüzünü kaplıyor, güneş ışığını engelliyordu. Nakumo, donmuş toprağa bastığında yiyecek bulmak için nasıl mücadele edeceklerini düşünüyordu. Bu ortamda bitkiler solmuş, büyük hayvanlar çoktan ortadan kaybolmuştu. Yanına yaklaşan kardeşine dönüp "Bugün yiyecek bir şey bulabilecek miyiz bilmiyorum" dedi Nakumo. Gözlerinde endişe vardı. Çünkü dün buldukları deniz kabukları bile neredeyse tükenmişti. Nakumo ve kardeşi deniz kıyısına indi. Sahilde dalgaların getirdiği midyeleri, salyangozları ve küçük balıkları topladılar. Ancak kıyıdaki kaynaklar da günden güne azalıyordu. Nakumo, yiyecek bulmanın her geçen gün daha da zorlaştığını biliyordu. Denizden uzaklaşarak kurak toprağı kazdı ve birkaç küçük yumrulu bitki buldu. Bunlar onların hayatta kalabilmesi için kritik önemdeydi. Mağaraya döndüklerinde topluluk üyeleri ateşin etrafında toplanmıştı. Ellerinde az miktarda yiyeceği paylaşıp birlikte yediler. Nakumo'nun liderliğinde kaynaklarını idareli kullanmak konusunda bir karara vardılar. Yiyecekleri paylaşmak grubun hayatta kalması için zorunluydu. Nakumo yemek sonrası taşlardan küçük ve keskin uçlar yapmaya başladı. Bu uçlar sayesinde küçük avları yakalayabilecekleri aletler yapıyorlardı. Av stratejileri geliştiriyor, küçük gruplar halinde avlanarak başarı şanslarını artırıyorlardı. Ayrıca başka insan türleri olan Neandertaller ve Denisovanlar ile karşılaşma ihtimalini de düşünerek daha dikkatli ve organize hareket etmeleri gerektiğinin farkındaydı. Mağara duvarlarına sembolik resimler çizerek avlanma yöntemlerini, göç ettikleri yolları ve yaşadıkları olayları kaydettiler. Böylece bilgi nesilden nesile aktarılabiliyor, toplulukların tecrübeleri unutulmuyordu. Akşam olduğunda grup tekrar mağarada toplandı. Nakumo küçük topluluğa yarın için planlarını anlattı ve herkesin fikrini dinledi. Göç etmek zorunda kalacakları günü düşünüp hazırlık yaptılar. Karşılarına çıkacak tüm zorluklara rağmen pes etmeme konusunda birbirlerine söz verdiler. Bu iletişim ve işbirliği sayesinde grup hayatta kalma şansını arttırıyordu. Yıldızlar gökyüzünde belirdiğinde Nakumo mağaranın girişine oturup düşündü.
Geleceğe dair belirsizliği hissediyor ancak birlik oldukları sürece tüm zorlukları aşabileceklerini biliyordu. Nakumo'nun bu bir günü insanlığın tarihindeki en büyük krizlerden birinin içinden geçen tipik bir gündü. Küçük bir topluluğun dayanışması, yaratıcılığı ve kararlılığı sayesinde insanlık bu zorlu sınavdan kurtulmayı başardı. Peki ya siz Nakumo'nun yerinde olsaydınız bu zorlukların üstesinden nasıl gelirdiniz?